Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklediğiniz video Roblox videosu geldi. Şimdi ev soyma şeyleri ne çok seviyormuşsunuz diye biliyorum. Ben de o videoyu çekeyim dedim.
Fotoğrafınızı koyarsınız.
1000 like olursak bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Şu premium evi bir soyalım.
Kime niyet kime kısmet derler.
Evet. Hemen asansöre bin.
İsterseniz hemen yemeğe geçelim. Eminim çok acıkmışsınızdır.
Bakalım burada mı?
Kibarlık yapamayacağız. Hepimiz çok acıktık.
Dolmalardan ye.
Yok yok. Burada da yok. Güzel ev aslında. Bir dakika, şurada bir giysi odası mı var? Evet arkadaşlar, kasa bulduk.
Hemen geliyorum.
Tamam canım.
Evet arkadaşlar. Güvenlik beni ne ara buldu ya?
Gezegenlerin hareket ettiğini hissedebiliyorum.
Eyvah. Kaç kaç.
Yanılmamışım işte. Tam da zamanında. Şimdi küçülmenin sırası mı?
Eyvah. Kaçmam gerekiyor.
Bu seferki ne kadar?
Evet. Yukarı. Aşağıya.
Gezegenler harekete
Aşağıya. Heh. Çıkış nerede? Çıkış. Çıkış.
Ya acıktık hadi.
Çıkış çıkış çıkış. Heh. Evet, zıpla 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 zıpla. Kaçmam gerekiyor. En iyisi ben şöyle kaçayım.
Acaba bir şey mi?
Evet arkadaşlar, sıra bu evde.
Hayatım. Geliyor musun?
Giremiyorum.
Bir şey mi dediniz?
En iyisi ben bagajdan gireyim.
İsterseniz benim nefis sarmalarımdan başlayabilirsiniz.
Bu evin kasası var mı ya? Üst kat. Evet.
Hala cevap gelmedi. Bir bak istersen.
Yok.
Ben bir bakayım.
Buraya da bakayım. Burada mı? Evet. Kasası açıkmış arkadaşlar. Hiç patlatmama gerek kalmadı. Sadece parasını aldım, gidiyorum. <laughs>
Nereye gitti ki? Ben bir de odalara bakayım.
Ya neresi ya? En iyisi ben yine böyle çıkayım. Başka bir ev. Lüks ev mi? Aha.
Nihayet görmedim.
Bu evin kasası.
Ah, gördü beni.
Bu evin kasası yok mu? Bulamıyorum. Burada mı?
Tek çarem bu.
Selena?
Evet arkadaşlar, yine paramızı aldık. Ama evimden yasakladı. Arkadaşlar o zaman benim şöyle bir taktiğim var. İnşallah doğrudur. Evet.
Bebek gibi Selena'nın bebeğini yapmışlar.
Nerede bu ya?
Selena'nın bebeğini niye yapsınlar ki?
Evet bu.
Lütfen sevgili gezegenler, size çok ama çok rica ediyorum. Hiç hareket etmeyin. Bu durumu Burak'a asla açıklayamam.
Alıp arabanın aynasına mı assın acaba? Selena'dan izin almadan öyle bir şey.
Bazı kasalarda şeyler yok arkadaşlar. Evler mi desem? Yok.
Fitnat, sana
Yok yok. Arkadaşlar bu evlerin kasası yok.
hiç düşünmemiştim ama çok teşekkürler. Ay nasıl düşündüm ben hiç anlamadım vallahi.
Yok vallahi yok. Evet arkadaşlar yokmuş.
Aşk.
Aha. Bu evi soyalım. Bakalım bu evin şey var mı kasası? Bazı evlerin kasası olmuyor, anlamıyorum yani.
O sever zaten.
Çorba da geldi.
Neredeydin hayatım? Mutfakta seni göremedim.
Yok.
Bakalım özel çorbamı beğenecek misiniz?
Aslında ben de çok güzel çorba yaparım. Hatta en güzel çorbayı ben yaparım diyebilirim. Bu konuda mütevazılık gösteremeyeceğim. Bırakmayın, ben bir çorba yaparım.
Yok.
Parmaklarınızı yersiniz vallahi.
Kendi evine mi kız giremiyor acaba?
Aklıma geldi. Hayatım.
Kendi evimi kendi kasasını mı soysam acaba?
Sana benzeyen bir oyuncak bebek gördüm. Nedir o bebek?
Oyuncak mı? Bunlardan mı söz ediyorsun?
Evet.
Benim barodan arkadaşımın eşi evde oyuncak bebek yapıyor.
Yok yok arkadaşlar, hemen çıkalım.
O bana hediye etti. Yani biz çok samimiyiz aslında. Ta liseden.
Bayağı başarılıymış.
Ben de çok beğendim.
Aa, bakın şurada bir şey var.
Bakalım bu kadar başarılı bulacak mısın?
Premium ev yok. Ama ben bu eve de girebilirim mesela.
Gibi bu çorba hiç sıcak değil.
Evet girdim. İnşallah bunun kasası vardır ya. 2 tane mi patlattık şu ana kadar? 2 tane herhalde.
Yandım bugün, ne oluyor bu tabaklara? Yani Allah'tan çok sıcak değilmiş. Yoksa yanardınız.
Yandım zaten.
Aha burada. Galiba. Evet arkadaşlar yokmuş.
Yokmuş derken buldum ya. Dın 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 dın. Bombalı bam. Hadi al. Al al al. Alsana. Alın. Heh, alındı. Evet. Şimdi hemen gezelim gezelim. Başka ev var mı? Son bir tane daha ev soyalım ve bitsin artık. 13'e gidelim. 13'e gittik biz ya. Nereye gitsek acaba?
Bir sorun mu var senin?
Evet. Arkadaşlar.
Ne konuşuyorsun da?
Öyle mi?
Bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ve yeni attığım videoları like atın ki aman zil tuşuna basın ki yeni attığım videolardan haberdar olun. Bu arada size bir tane gizli bir şey göstermek istiyorum. Şöyle küçülüyorsunuz. Küçüldük.
Peki arkadaşlar.
Küçüldükten sonra böyle yere yat.
Peki Dilara.
Sonra bir tane motor alıyorum. Evet. Motor aldım. Motor aldıktan sonra rengimi siyah yapıyorum.
İsmimi yazmayı unutmuşum ben. Ne kadar
Evet.
Yaz.
Evet arkadaşlar, böyle görünmez oluyor. Bir dakika. Arkadaşlar benim şuraya bir dakika gitmem gerekiyor. Bir tane fakir kız ağlıyordu, ona yardım edelim, dur. Bütün topladığımız paraları ona verelim.
Bu sefer senin okulun işi bitti.
Nerede?
Çalışıyorsun sorun yok.
Yok yok. Kaçmış. Heh. Al. Al küçük kız al. Ağlama. Ver. Al. Ver.
Teşekkürler.
Ver. Alsana.
Ben bir şey
Ama sen de bir tane Yunansın bomba ya. Al patla.
Yani çoğunlukla kağıdına baktı, ben kağıda.
Patla.
Ya bir şey gelmedi aklıma.
Patlatacağım.
Bilmediğin için gelmemiştir Sevinç. Yoksa neden gelmişsin?
Gerçekten mi? Sağ ol Erdem.
Ya dur vereceğim bunu ya. Sen bunu al, bunu al lütfen. Bunu al, bunu al. Bunu al. Bunu al, bunu al. Bunu al. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bu videonun serisini istiyorsanız tam 190 abone olunca bu videonun aynısı gelecektir. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Nasıl becerdin onu kızım?
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Yarısını sıraya yazmış. Aferin. Kesin sınıfta kalacak ya. Aferin kız. Hatta nasıl oldu bilgisayarı da. Olsun yine de ben şımarıyorum.